Merhaba arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün kameranın arkasında Mehmet Ali var. Evet Mehmet Ali, tam güç. Nasılsınız?
İyiyiz hocam, sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Bugün ne yapacağız Mehmet Ali?
Bugün ne yiyeceğiz?
Şey var ya, Nesrin. Nesrin bugün ne? <laughs>
Nesrin selamlar. Kahvaltı etmek istiyorum. Bana
Evet sendeyiz.
Bugün bacak yapacağız galiba abi.
Yani galiba değil, yapacağız kanka.
Evet, bacak yapacağız evet. Ne yapacağız hareket?
Öncelikle ben bir aydır bacak yapmıyorum. Ne yapmıyorum bilmiyorum. Ramazan geldi, bahanem oldu. Şu an ufaktan bir bacak antrenmanı yapacağız. Eriniyorum, her tarafım ağrıyor ama mecburen yapacağız.
Önemli bacak. Vücudumuzun yarısı bacak ama.
He?
Vücudumuzun yarısı bacak.
Hemen boydan aldık hemen.
Evet.
Hemen boydan aldık.
Hemen.
Abi kamera uzun oldu. Boydan aşağıdan böyle.
Ha pardon şöyle.
Heh, hemen şöyle.
Evet.
Gördün mü? Çektin mi?
Çektim.
Ha, çok iyisin, gel.
Geliyorum.
Evet. Bacak öncesi bir ısınma. Şurada yerde şey yapacağız. Pilates.
Pilates.
Evet. Azıcık yere yattık. Yani bacak antrenmanı öncesi bu esnetmeleri mutlaka yapın. Yapmadım ben daha önce, sakatlandım. Belim düzleşti. Ben normalde S şeklinde, benim bel <laughs> böyle olmuş. <laughs> Neyse, başlayayım şimdi. Mehmet Ali götümü fazla çekme.
Yok yok, rahat ol.
Bu şekilde kalçayı esnetiyoruz. Evet. Bu bacağı yaptık. Şimdi diğer bacaktayız.
Yoruldun gibi.
Diğer bacaktayız.
Bitirelim antrenmanı.
<laughs> Evet. Sağ bacağı da ufaktan bir esnettik. Sıra ortada.
Orta ne öyle?
Hemen bir farklı olmuş. Şimdi arka bacağı da esnetelim. Zaten buraları hızlandırdım. Ufaktan.
Evet. Neye baktın?
Fazla bakma kafaya. Bu bitti. Sıra belde. Biraz da belimizi esneteceğiz. Fazla çıkmasın.
Tabii.
Şimdi bu hareketi birçoğumuz yapmıyoruz. Yapmıyorduk. Bu hareket önemli bir hareket. Belin kuvvetlenmesi için. Değil mi kanka?
Evet, bence de çok şuradan aynadan arkadaşlar bakmazsa yalnız.
Aynen bakmayın. Oraya ben sansür koyarım.
Ufak bir sansür mü koysak?
Çin pornosu gibi.
<laughs> Bir gülen yüz işareti koymak lazım oraya.
Oraya bir para işareti koyarız.
Evet, olur.
Aleyküm hocam, merhaba, nasılsınız? Ben de iyiyim. İyi hocam. Sizi çekelim. Sizi çekelim bir ara. Dursun hocamız. Hocam kendinizi tanıtır mısınız?
Ferhat Paşa, Ataşehir, Dursun Koruman, kickbox antrenörüyüm.
Evet.
Şu an antrenmana geldik. Güzel bir antrenman yapmaya çalışacağız. İnşallah iyi bir antrenman olur.
İnşallah.
Şimdilik başarılar diliyorum.
Hocam nerelisiniz? Muş'un nesi meşhur?
Muş'un karpuzu.
Hocam teşekkür ederim.
Ben.
İyi antrenmanlar.
Sağ olun size de.
Can. Ufak bir tanıtımdan sonra, <laughs> ufak bir reklamdan sonra bacak antrenmanına geçelim. Daha geçemedik de.
Başlasak mı artık?
Artık başlayalım. Nasıl?
<laughs> Ayakkabılar çıktı.
Reklam, tanıtım.
<laughs> Adamın dükkanında tanıtsaydın keşke.
Abi ben fırsat sundum yani. Geri kalan o adam.
Ayakkabılar ezildi orada ama.
Hiç problem değil.
Oo. Açık squat ha? Serbest var.
Ayakkabılar,
Çoraplar <laughs> nereden hocam? Pazar.
çoraplar pazardan.
<laughs>
Annem almış. Nasıl? Çek bakayım, ben bir yakın yakın çekeyim. 45 numara.
Oo. Fırıncı küreği gibi.
Evet. Şimdi ufaktan bir boş barla yapalım. Zaten biz anca bu keser.
Yani.
Ben kulaklığı takayım. Mehmet Ali çeksin.
Evet. Oo. Biraz ağır ama neyse. <laughs> Bunlara biraz saç koymam lazım. Telif yiyeceğiz ama inşallah yemeyiz. Yoruldu adam ya. Vallahi hayat her yer aşağı.
Biraz zorlandın sanki.
Eklemlerim ağrıyor. Uzun zamandır atmıyorum ya. Eklemlerim ağrıyor. Bacak önemli.
Evet.
Hani kesinlikle aksatmayın. Hemen şuraya bir 150 kilo dip squat koyarız yandan.
<laughs>
Hani şey sanmasınlar yani, bu ilk defa bacak yapıyor falan sanmasınlar hesabı.
Ha, yani.
Bacak insanın yarısıdır. Erkeğin de
<laughs> Evet.
önemli olan noktasıdır. Özellikle dişi varlıklar da bayan arkadaşlar.
<laughs>
Bu alt bölgeye değil, hani üst bölgeye değil, alt bölgeye daha fazla bayılıyor.
Telif yiyeceğiz gibi ama.
Telif yemeyiz dur da.
<laughs>
Alt bölgeye daha fazla bayılıyor. O yüzden yapın. Hani boşuna böyle göğüs möğüs.
Evet.
Ama hani bizim amacımız tabii ki kadınlar mı?
Ben değil.
O zaman yapabiliriz ama siz yine yapın. Aksatmayın yani.
Evet.
Anamıza koydum mu?
<laughs> Bilenler var aslında.
Artık 2-3 tane kız. Yok abi, ben olsam izlemem.
<laughs> Bağırtıyor. Erik Dalı mı çalıyor orada?
Hayır. Gong çalıyor da ne olduğunu bilmiyorum. Ortaya karışık. Ona.
Muhammed bağırmasan mı? Muhammed bir susacak mı? Allah Allah.
Bas! Evet, siz tabii görmediniz. Ben ısındım biraz önce. <laughs> Ama aldık attı. Kamera arkasında 2-3 set girdim. Şimdi devam edeceğim. Artık ses durursa videoya başlayacağım. <laughs> Hani ağırlığa başlayacağım ama ses durmuyor. Ben bir an önce başlayayım en iyisi.
Bence de.
Bir an önce başlayayım. Burada 40, 40, 80 barla birlikte 100 kilo var.
Maşallah.
Bu iyi bir ağırlık normal bir insan için ama ben bir aydır yapmıyorum. Her tarafım ağrıyor. Kendimi bugün birazcık zorlayacağım.
İnşallah.
He?
İnşallah yapabiliriz.
İnşallah. Yaparız da.
Altında kalmayalım da.
Ya kalmayız da. Ağrır ya bacağım.
Olur olur.
Neyse.
Kulaklığın sesini ben duyuyorum. Hadi bakalım. Evet.
5 tane dip form bence yeterli. Zaten benim bacak çalışma prensibim kendime göre, hani kendi yaptığım antrenmanlara, tecrübelere göre ben bacakta bu tarz temel hareketlere ağır giriyorum. Diğer hareketleri de daha fazla böyle kası yakma, tükenişe gitme tarzında çalışıyorum. Tabii bu benim stilim. Herkesin bir stili var. Herkese saygı duyuyorum. Şimdi bir 10'ar kilo daha atalım buna.
10'ar kilo daha 120.
Her yerim ağrıyor ama atacağım.
Ufak bir yardım edelim sana. <laughs> Hemen demiri takalım.
Evet arkadaşlar, bu salonda canavarlar yetişiyor. Canavarlar. Sadece fitness değil. Kickbox, boks, wushu, tekvando, karate, kung fu hepsi burada. Hepsi mevcut.
Resmi.
Salonumuzun ismi neydi?
<laughs> Ataşehir Olimpik Spor Kulübü.
Yani kısaltımı Atos. Atos muydu?
<laughs> Ataşehir Olimpik Spor Atosk.
Atos.
Aynen.
Atos.
ATOSK. SOK. SK. <laughs>
Ataşehir Ferhatpaşa'daki arkadaşları salonumuza bekleriz. Üyeliklerimiz gayet makul ve güzel. Salonumuz gördüğünüz gibi bomboş. Buradan da Murat Hoca'ya selamlarım olsun.
See, when I ain't had no money, I still had sauce. So if you don't got no sauce, then you lost. But you also get lost in the sauce.
Hadi. Bir. Hadi hadi. 3. Yeter.
Yeter bu kadar.
Belden bir çıtlama sesi geldi ama. Belinden bir çıtlama sesi geldi.
Her tarafı çıtlıyor. Bas! Arkamı çekemeyeceğim.
Evet. Arkadan mı çeksem bunu?
Hiç fark etmez. Bence yandan çek, yüzümü çek. Yani şu yani şuradan çek, yüzümü çek yani.
Tamam tamam, sen rahat ol, ben ayarlayacağım.
Değil mi? Daha iyi değil mi? Konuşayım ben buradan.
Evet, böyle güzel.
Bu arada benim bacaklarım hayatta gelişmiyor. Sadece kalça gelişiyor. Sadece kalça yani, o kadar.
Göt basıyoruz yani.
Evet, sadece göt yani, yoksa ön arka kalça zaten hiç yok. Genetik, elit genetik.
<laughs> Benim genetik iyi ya, çalışmadan kaslarım iyi.
Evet.
Genetik çok önemli. Evet, forma girdi.
Oh.
Erkeğim diyecek.
Ama yapamaz.
Şu var ya, o sesindeki hissediyor musun o sesindeki o sapıklığı?
Arkayı yalayacaksın müziği. Götünden çok hoşlanır böyle götü yalayacaksın. Ama siz yapamazsınız onu.
Evet, siz yapamazsınız.
Siz onu yapamazsınız.
Siz yalayamazsınız.
Herkes yalayamaz.
Herkes yalayamaz. Evet. Set 2. 5 set yapıyoruz.
5 set.
Büyümüyorsa büyüteceğiz aga.
Ya seve seve.
Şimdi ben birkaç set daha yapayım. Ardından videoyu bir daha bir açacağız son set.
Tamamdır.
Evet. Salonumuzun makineleri oldukça yeni ve son seviye bir makine. Gördüğünüz makine. Bu makineyi daha önce Arnold Schwarzenegger, Coleman, Mahmut Irmak,
<laughs> Tırmak. Haluk Levent. <laughs>
Şaka bir yana makineler eski ama gayet kaliteli makine. McFit'lerde veya herhangi bir lüks elit spor salonlarında bu makineleri bulamazsınız. Bunlar büyük bir nimet.
Asla.
Çünkü ağırlıkları köküne köküne kadar hissediyorsunuz.
Demir.
Şurada dumbbell'lar var hatta, gel.
Gel benimle.
Bu dumbbell'ları nerede bulabilirsin?
Şu dumbbell'lar, hani şu dumbbell 40 kilo. Bu dumbbell 40 kilo ama bunu eline aldığın zaman sanki 60 kilo alıyorsun.
Bir ton.
Bir tane alıyorsun gibi geliyor yani. Ben herhangi bir elit salonda,
Evet. Ve ağırlıklar bu kadar yüksek olmuyor oralarda.
ya oluyor, ağırlık, yüksek ağırlık var ama hani ağırlığı eline aldığın zaman sanki böyle 20 kiloymuş gibi hani.
Heh. Aynen. Ya misal şu sırt hareketindeki şu ağırlık bir salondaki ağırlıkla da bu kadar yoktur yani.
Aynen aynen.
Bir de demir olduğu için daha ağır ve daha iyi.
Aynen. Neyse, çok uzatmadan <laughs> başlayalım.
<laughs> Girmiyor ama. <laughs>
Başlayalım. Ön bacaklar büyüyecek. İlk seti bitirmiş bulunmaktayız. Uzun zamandır bacak yapmadığım için bayağı hamlamışım. Yarın yani bacaklarım tutmayacak, öyle hissediyorum. Şimdiden hani acısı geldi. Bu arada bacak antrenmanı yapmıyorsanız, haftada bir gün yapıyorsanız bacaklarınız hani her hafta böyle hamlayacak. Çünkü bacak büyük bir kas grubu. Büyük bir kas grubu. Bu kas grubunu haftada iki yaparsanız hem testosteron seviyenizde artış olacak hem de bacaklarınız maksimum şekilde gelişecek. Yapın. Önemli. İkiye gelelim. Yoruldum gerçekten ama yapacak bir şey yok. Bitirmek zorundayım. Evet Mehmet Ali, sen ne yapıyorsun? Hiç konuş bakalım biraz. Hayat nasıl gidiyor?
Valla hayat gitmiyor be abi.
Niye?
Okul, iş, ev.
Ne olacak abi?
Zor. Bir de araya spor.
Keşke ben de okula gitsem.
Yok ya, öyle olmuyor. Bazen <laughs> ben de keşke çalışsam diyorum ama bazen de okul iyi oluyor.
Keşke. Yok abi. Yani o okuldaki ortam
Yok, hiçbir yerde yok.
bulunmayacak. İş ortamın güzelse tabii orası ayrı ama okul gerçekten önemli. Yani ben sadece okula ortam için giderdim yani.
Yani.
Zaten benim lisedeyken falan, üniversitedeyken benim devamsızlığım yoktu yani. Ben hep okuldaydım.
Benim de öyle ya, fazla 7 gün var o da.
Benim iş yani toplasan 7 gün falan.
Heh. Ya benim de şu anda 3-4 senede toplasan 20 günü geçmez.
Aynen öyle.
Kapatalım şimdi. Bitti. Squat'ımızı yaptık, arka bacağımızı yaptık, ön bacağımızı yaptık. Sıra kalflarda. Kalflarınız büyümüyorsa benim gibi.
Yapmayın. <laughs> Bilmiyorsa uğraşmayın.
<laughs> Yapmayın. Kalflarınız büyümüyorsa benim gibi. Haftada 2 gün, 3 gün kalf antrenmanı yapabilirsiniz antrenman sonlarında. Hani kalfa bacağı özel, kalfa özel bir hareket yapabilirsiniz antrenmanlarınızda. Haftada 3 gün olur, 2 gün olur. Fark etmez. Ben haftada 2 gün yapıyorum, yeterli oluyor bana. Ama yine büyümüyor. Tak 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 tak. Şimdi yalandan bir kalf yapalım. Allah. Şu ağırlığa bakar mısın?
Oho.
Ronnie Coleman falan geldi herhalde buraya. Haberim yok. Herhalde sende Ronnie Coleman falan var.
Ne bu 67 80 kilo kim bu? Sonra ben topluyorum onları yalnız.
Hallederiz.
Ata mı bindik bu ne böyle?
Sen Türksün, Türk.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن الا بشار.
Kalf. 5 sette bunu yapacağız. Burada videoyu bitiririm ama artık bunu çekmenin bir anlamı yok. Her set bunu sektiremem. <laughs> Bunu size gösteremem. Videoyu burada bitirelim. Buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup
<laughs> Ya şunu artık bir alışsak mı?
buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. See you later.